Günaydın arkadaşlar. Bugün yurtta benimle bir gün geçireceksiniz. Şu an yeni uyandım. Saat kaç? Saat kaç şu an bilmiyorum. Saat 9.30 falan olması lazım. Şimdi normalde yemekhaneye giderim ama bugün yemekhaneye gitmeyeceğim. Odada bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Masamı toplamam lazım. Ders çalışmam lazım. Bugün gerçekten güzel bir şekilde geçirmem lazım. O yüzden siz de bana eşlik edeceksiniz. O yüzden uzatmadan hemen başlayalım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar masamın son hali böyle. Gerçekten dağınık yani. Önce burayı topluyorum. Sonra kahvaltımı hazırlıyorum. Aşağıda genç ofis var. Ders çalışma alanı. Oraya ineceğim çünkü odada internet çekmiyor maalesef. O yüzden oraya inip ders çalışacağım. Şimdi iki tur gideceğim. Bir şimdi gideceğim. Bir de sonra gelip sıcak bir şeyler alacağım, kahve falan. Bir de öyle ineceğim arkadaşlar. Şimdi toplanmaya başladım ama ne alacağım ben de bilmiyorum. Ne çalışsam bugün. Öncelikle bir tabletimizi alalım. Paragraf alacağım. Bugün mevzuat çalışacaktım. Mevzuat alalım. Coğrafya çalışacağım. Coğrafya alalım. Alandan da 4 temel dil becerisi arkadaşlar. Ben uzam almıştım ve derslerimiz bu hafta başladı. Bu şekilde bugün de 4 temel dinleme becerisini, 4 temel dil becerisi, 4 temel dinleme becerisi ne? Bunları alacağım. Temel dil becerisi için bu defter nasıl ya? Sizce arkadaşlar? Şöyle içi düz. Çünkü bayağı bir şey yazacağız galiba bu dersten. En dolu olan bu olacak gibi geldi bana. O yüzden bunu mu kullansam yoksa iki ayrı defter mi tutsam, şimdi bunu düşünüyorum. Uf, çok kafam karışıyor benim defter konusunda.
Bu defteri kullanmak istiyorum ya. Sanırım onu kullanacağım. Bakayım diğerlerine. Aldıklarımı da göstereyim. Coğrafya soru bankası aldım. Çünkü aşağı inince konuşamayacağım. O yüzden şimdi <laughs> konuşabildiğim kadar konuşayım. Coğrafyadan soru bankası aldım. Mevzuattan soru bankası aldım. Haritalarla coğrafya aldım. Hem tekrar edeceğim hem de yeni konu yapmayı düşünüyorum. Bir de paragraf aldım arkadaşlar. Şu an böyle. Bunlar bile bayağı çok aslında. Bugün bunları yaparsam tebrik edeceğim kendimi. Şimdi iniyorum. Tabletimi de aldım. Ajandamı almadım. Ajandamı da elime alırım ve gidiyorum. Kararı aldım arkadaşlar. Biraz boğazlarım kötü bugün. O yüzden sıcak bir şeyler içmek istiyorum.
Sen buradan başla, ben de geliyorum.
Hangisi oluyor? Kanka çok güzelmiş. Ben koklamadım, Beyza.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı çalışmalarım. Şimdi odama gidiyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.